Full Enerji'ye hoş geldiniz. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Erden Timur şu anda Fransa'da. Amacı ne? Amacı Mauro Icardi'yi bir yıl daha Galatasaray'da tutmak. Sezon sonunda kiralık sözleşmesi sona erecek ve Paris Saint-Germain'e geri dönecek biliyorsunuz. Tapusunu almak zor. Dünya paralar ediyor. Hal böyle olunca kiralık olarak en azından kadroda tutalım diye bir planlama, bir düşünce var Galatasaray'da. Erden Timur bu isteğini, bu arzusunu yönetimle paylaşacak tabii, Fransız yönetimiyle. Luis Campos'un da bu noktada Erden Timur'a yardımcı olmasını bekliyoruz. Evet, Galatasaray'dayken pek bir şey yapmadı ama en azından Paris Saint-Germain'e gittikten sonra güzellikler yaptı. Özellikle de Mauro Icardi transferinde devamını bekliyoruz Luis Campos'tan. Bir de güzel haber paylaşalım. Erden Timur Fransa'da Moussa Dembele'nin işini bitirdiği söyleniyor. Evet, transfer haberiyle detayları paylaşalım. Sonrasında ise yine gündemdeki markajdaki oyuncular kimler, onlara da birlikte göz atacağız. O zaman Galatasaray'ın transfer gündeminde neler oluyor, neler bitiyor? Hadi izleyelim. Lyon'da mutsuz ve Ocak ayında takımından ayrılma kararı almış durumda Moussa Dembele ve kendisiyle en ciddi ilgilenen takımsa Galatasaray. yirmi altı yaşındaki forvetin menajeriyle daha önce İstanbul'da görüşmüştü idareciler. Artık oyuncunun kulübü Lyon'la pazarlıklara başlama kararı alınmış durumda. Erden Timur da zaten Fransa'da hem oyuncu hem de Lyon'lu idarecilerle görüşecek. Bu arada Moussa Dembele de sarı kırmızıların göstermiş olduğu yakın ilgiden ve istekli tutumundan dolayı oldukça memnun. Yakın çevresine Avrupa'dan pek çok teklifin olduğunu, en doğru kararı vereceğini, Galatasaray'ın da büyük bir kulüp olduğunu ve sürekli her sene şampiyonluk mücadelesi verdiğini, hedefleri olan büyük bir camiada ve de iyi bir proje sunulduğu takdirde oynamak isteyeceğini yakın çevresine iletmiş. Böyle bir paylaşım söz konusu. Kariyerine göz atalım Moussa Dembele'nin. Paris Saint-Germain altyapısına yetiştikten sonra sırasıyla Fulham ve Celtic'te oynadı Mali asıllı Fransız futbolcu. iki bin on sekizde yirmi iki milyon euro bonservis bedeliyle Lyon'a transfer oldu. Fulham'da üç sezon geçirmişti bu arada. Son sezonunda kırk altı maçta on yedi gol altı asistlik performans göstermişti. Dembele buradan bedelsiz olarak Celtic'e transfer oldu. iki sezon Celtic forması giydikten sonra daha önce de söylemiştik, yirmi iki milyon euroya Lyon'a transfer oldu. dört sezondur Lyon'da, özellikle de geçen sezon muhteşem bir performansa imza atmıştı. otuz altı maçta yirmi iki gol beş asistlik performans ortaya koydu. Bu sezon Lacazette'in yedeği konumunda, bundan dolayı bir hayli mutsuz. Görev aldı, dokuz maçta iki gol attı. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Moussa Dembele konusunda prensip anlaşmasına varıldığı yönünde haberler geliyor kulağımıza. Bakalım artık önümüzdeki günlerde belki de bu oyuncu kapa bildirilecek. Bu güzel haberleri de sizlerle paylaşıyor olacağız. Luis Muriel Atalanta'nın oyuncusu, sezon sonunda onun da sözleşmesi sona eriyor ve Galatasaray Ocak ayında geleceği yönünde haberler mevcut. Detayları izliyoruz. Haris Seferovic ve Gomis'in takımdan ayrılma ihtimali var. Icardi'nin tapusu alınmaya çalışılıyor. En kötü kiralık olarak önümüzdeki sezonda takımda kalması yönünde bir uğraş söz konusu. Onun yanına bir golcü daha alınacak ve Dembele gündemdeki isim biliyorsunuz, paylaşmıştık zaten biraz önce. Onun alternatifi ise Atalanta forması giyen Luis Muriel.
Evet, Kolombiyalı golcüyü kadrosuna katmak için yönetimin girişimlere başladığı, hatta bu transferde Merih Demiral'ın da yardımcı olacağı ifade edilmekte. Galatasaray'da hedef Ocak ayında Moussa Dembele'yi kadroya katıp Atalanta ile sözleşmesi bitecek olan Luis Muriel'i de sezon sonunda renklere bağlamak. Atalanta ile sözleşmesi bitecek fakat bir yıllık opsiyon durumu söz konusu. Tabi bu opsiyonun geçerli olabilmesi için iki tarafın da onayı gerekiyor. Galatasaray'da harekette ikna ve aracı olma noktasında oyuncunun takımdaki arkadaşı Merih Demiral devreye girecek. Medyamızda yer alan haberler bu yönde. otuz bir yaşında Luis Muriel bu sezon Serie A'da çıktığı dokuz karşılaşmada bir gol atma başarısı elde etti. Piyasa değeri şu anda on iki milyon euro. Dünya Kupası sebebiyle biliyorsunuz liglere ara verildi ve Galatasaray'da gözler artık transfere çevrilmiş durumda. Fernando Muslera Galatasaray'ın efsanesi, artık yaşı otuz yedi oldu, muhtemelen sezon sonunda futbol yaşantısına noktayı koyacak. Teknik ekipte görev alabilir ya da ülkesine dönecek, artık seçimini sezon sonunda e, öğrenmiş olacağız. Tabi bu noktada Fernando Muslera'nın bir de tavsiyesi var. Benden sonra bu kaleci alın diyor. Kim o? Bento. Peki kimdir bu Bento? Hangi takımda oynuyor? Kurtarışları nasıl? Bir izleyelim. Sonrasında ise gündemdeki diğer oyunculara da göz atmayı sürdüreceğiz. Dünya Kupası için liglere ara verildi. Sarı Kırmızılar da Ocak ayı için transfer harekatına başlamış durumda. Fernando Muslera sezon sonu futbol yaşantısına nokta koyabilir. Muhtemelen önümüzdeki sezonlarda teknik ekipte görev alacaktır. Kaleci transferi konusunda da yönetime vermiş olduğu bir isim var. O da Brezilya'nın Atletico P R takımında forma giyen bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Bento. Evet, Muslera yirmi üç yaşındaki kaleciyi Brezilya milli takımının gelecekteki kalecisi olarak gördüğünü ve Galatasaray'ın aradığı tüm özelliklere sahip olduğunu, bir doksanlık genç eldivenin kendisinden sonra iyi bir seçenek olabileceğini belirtti. Muslera'nın bu önerisi üzerine Bento'yu takip aldı Galatasaray. Atletico P R'ın altyapısından yetişmiş bir kaleci. Bento'nun kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var. Şu anki transfer mark değeri ise altı milyon euro. Bu arada paylaşalım, Galatasaray'ın Muslera sonrası kaleci adaylarından biri de Inaki Pena. Daha önce kiralık olarak forma giymişti Sarı Kırmızılar'da biliyorsunuz. Bu kaleci de gündemdeki yerini korumaya devam ediyor. Hatta Barcelona ile henüz sözleşme sağlayamadığı için ve transfer noktasında Cimbom açısından bir maliyeti olmadığı için şu anda birinci seçenekte diyebiliriz. Uçan Panter Bento. Fernando Muslera'nın tavsiyesi, Fernando söylediyse vardır mutlaka bir bildiği. Bakalım Galatasaray'da artık Inaki Pena gibi bu oyuncu da şu anda mercek altına alınmış durumda. Galatasaray'da transfer politikası ne? Genç yaşta oyuncuları transfer etmek, bir iki yıl kullanmak, sonrasında ise Avrupa'ya güzel fiyatlara, güzel paralara satmak. İşte Marcao bunun en güzel örneği. Yine muhtemelen sezon sonunda Nelson'da yine güzel paralara satılacak. Tabii önemli olan onların yerlerinin doldurulması. İşte bu bağlamda Nicolas Raskin, Standard Liège'in yirmi bir yaşındaki oyuncusu şu anda markajı alınmış durumda. Detaylarda neler var neler yok, hadi izleyelim.
Galatasaray sezon başında on üç oyuncu takviye yaptığı dünya yıldızlarıyla gücüne güç kattı. Ocak ayı gelmeden de ara transfer içinde düğmeye basılmış durumda. Gündemdeki isimse Standard Liège'den Nicolas Raskin. Belçika ekibiyle kontratı sezon sonunda bitiyor. Yirmi bir yaşındaki oyuncunun henüz sözleşmesini uzatmadı. Yönetim ara transfer döneminde Nicolas Raskin'le ön protokol yaparak yaz transfer döneminde oyuncuyu kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Standard Liège de böylesine önemli bir oyuncusunu bedavaya başka bir takıma kaptırmak istemiyor. Onlarda da hedef oyuncuyla sözleşme uzatıp sonrasında satarak bonservis geliri elde etmek. Ancak buna henüz olumlu yanıt alabilmiş değil. Galatasaray ise pusuda bekliyor. Nicolas Raskin Belçika milli takım formasını U on beşten U yirmi bire kadar düzenli olarak giymesiyle dikkatleri üzerinde çekmeyi başardı. Genç yıldız adayının önümüzdeki günlerde A milli takıma çağrılmasına da kesin gözüyle bakılmakta. Bu sezon on beş maçta oynadığı bir gol ve dört asisti var. Merkez orta sahanın yanı sıra ön libero ve on numara pozisyonunda da oynayabiliyor. bir yetmiş sekiz boyunda Raskin kariyerine F C Stade Waremmie'de başlamış. Sonrasında Standard Liège ve Anderlecht altyapılarında da oynamış. Belçikalı futbolcunun iki bin yirmi üç tarihine kadar kulübüyle sözleşmesi var. Güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Fode Ballo-Touré, Milan'ın sol beki, fakat İtalyan medyası bu oyuncunun Milan'da kadroda düşünülmediği yönünde haberler yaptı. Evet, Galatasaray'ın uzun süreden beri bu oyuncu gündeminde, fakat yeni paylaşımlar da var. Bakalım İtalyan medyası çizme basınında bu oyuncuyla Galatasaray'la alakalı neler yazılıp neler çiziliyor. Hadi izleyelim. Sarı Kırmızıların uzun süredir listesinde yirmi beş yaşındaki oyuncu kendisiyle alakalı İtalyan medyasının duyurmuş olduğu yeni gelişmeler mevcut. Şöyle ki İtalyanlar Senegalli sol bekin Milan'da gözden düştüğünü ve Ocak ayında takımdan ayrılacağını duyurmuş. Haberin devamında ise Touré'nin daha fazla süre bulabileceği bir takıma gitmeye sıcak baktığı ifade edilmekte. Tabi Milan Ocak ayında onu bedelsiz olarak bırakmayı düşünmüyor. beş milyon euro ödemişlerdi bu oyuncu için, yine aynı paraya satmayı düşünüyorlar. Galatasaray'ın gözdesi konumunda bu oyuncu. Başka talipleri de var. İtalyan basınından Gazzetta dello Sport, Cimbom dışında Monaco ve Lyon'un da bu oyuncuya ilgi gösterdiğini duyurdu. Senegalli oyuncu bakalım Ocak ayında Fransa'ya mı yoksa Türkiye'ye mi gelecek? Bunun cevabını hep birlikte göreceğiz. Aktarmış olalım, Fode Ballo-Touré sol bek mevkisinin haricinde orta sahanın solunda da oynayabiliyor. Milan'daki sözleşmesi ise iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Marco biliyorsunuz Galatasaray'ın defanstaki bel kemiğiydi. Sevilla'ya gitti. Nelson'un da Ocak ayında, Ocak ayında olmasa bile e, sezon sonunda takımdan ayrılacağı yönünde haberler var. Sözleşmesinde yirmi beş milyon euroya serbest kalır maddesi bulunmakta. Mutlaka Avrupa'nın devlerinden bir tanesi bu maddeyi kullanarak bu oyuncuyu Galatasaray'ın elinden alacak. Ama yirmi beş milyon euro da kötü bir para değil. Güzelce kasaya indirecek Galatasaray bu parayı. Tabii alternatifler de gündeme gelmeye başladı. Nino, Fluminense'nin kaptanı ve e, Fluminense'nin başkanı da Nino'nun transferiyle alakalı açıklamalarda bulunmuş. Neler söylemiş bakalım, hadi izleyelim.
Yaz transfer döneminde olduğu gibi Ocak ayında da kadrosunu önemli isimlerle güçlendirmeyi hedefliyor Galatasaray ve bu konuda yönetimin yoğun mesaisi başlamış durumda. Nelson'un biliyorsunuz sözleşmesinde yirmi beş milyon euroya serbest kalır maddesi var. Ocak ayında olmasa bile sezon sonunda takımdan ayrılabilir. Dolayısıyla şimdiden yabancı stoper arayışına başlamış durumda sarı kırmızılar. Alternatif isimler de gündeme geliyor. Bunlardan biri de Fluminense'nin stoperi Nino. Brezilya Kulübü'nün başkanı Mario Bittencourt'un açıklamaları var. Nino'nun maaşına düzenleme yaparak sözleşmesinin uzatılması için resmi bir teklif yaptıklarını, oyuncularını uzun yıllar takımda görmek istediklerini paylaşmış. Fluminense'nin yeni teklifindeki rakamlar da belli olmuş durumda. Nino'ya iki bin yirmi yedi yılına kadar sürecek yeni bir kontrat teklif etmişler. Yıllık bir nokta üç milyon euro olan maaşı da bir nokta sekiz milyon euroya yükseltiliyor. Artık top oyuncu da bu teklife vereceği yanıtla kariyerini şekillendirmiş olacak. Tabii Nino'nun Avrupa'da kendisini denemek istediği yönünde haberlerinde var olduğunu biliyoruz. yirmi beş yaşındaki stoper eğer yeni sözleşmeyi kabul ederse muhtemelen Avrupa defterini tamamen kapatmış olacak ve uzun yıllar Fluminense'de forma giyecek. Geri çevirmesi halinde ise Brezilya ekibinin yıldız stoperin satışına yeşil ışık yakacağı ve kapıyı yedi milyon eurodan açacağı Brezilya'da spor sayfalarına taşınan haberler arasında.